Bir laboratuvardan sızan ölümcül bir virüs insanlığın %99'unu silip süpürüyor. Geri kalanlar ise bir seçim yapmak zorunda. Boulder'da iyiliğin çağrısına mı uyacaklar yoksa Las Vegas'ta kötülüğün karizmatik karakterine mi? Stephen King'in en büyük romanı Mahşer sadece bir kıyamet sonrası hikaye değil, insanın içindeki ışığı ve karanlığı yüzümüze vuran destansı bir mücadele. Peki siz böyle bir olay yaşandığında hangi tarafta olurdunuz? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün büyük gerilim yazarı Stephen King'in belki de en büyük eseri olan Mahşer'le, The Stand adıyla yayımlanmış Mahşer kitabıyla birlikteyiz. Elimde bugün kitap yok. Elimde kitabı görmeyeceksiniz ama zaten benim videolarımda çok büyük bir önemi olmadığı için yalnızca kapaktan görselini görebileceksiniz, onu söyleyebilirim. Mahşer Stephen King'in en çok konuşulan eserlerinden bir tanesi. Konusu itibariyle de bir kıyamet sonrası senaryoyu aslında bize gösteriyor. Amerika'dan bütün dünyaya, öncelikle Amerika'ya ve bütün dünyaya yayılan Kaptan Trips isminde bir ölümcül süper grip virüsü var. Bu virüs dünyanın nüfusunun %99'unu silip süpürüyor ancak geriye kalanların mücadelesini konu alıyor kitap. Bir toplum inşası, yine iyilik ve kötülüğün mücadelesi gibi güzel konuları çok gerçekten unutulmayacak karakterlerle işleyen benim de çok beğendiğim bir kitap oldu. Bütün dünyada çok sevilen bir tür. Ben de çok severek tüketiyorum diyebilirim. Yani bu kıyamet sonrası senaryolar, bununla paralel olarak işte distopik ortamları bize anlatan senaryolar hem dizilerde hem filmlerde hem de kitaplarda hepimizin çok ilgisini çekiyor. Bu türün kült bir tür olmasını sağlayan eserlerden bir tanesi de The Stand'dir, Mahşer'dir yani. Kitapla ilgili 94 yılında bir mini dizi ve ondan sonra da 2020 olması lazım. Yine başka bir mini dizi daha aslında çekildi ancak kitabın epikliğini yansıtamadığı ile ilgili eleştiriler aldılar. Ben dizileri izlemedim, yalnızca kitabı okudum. O yüzden onlarla ilgili yorumu aslında hem kitabı okuyup hem de dizileri izleyenlere bırakıyorum. Kitapta dünyanın çöktüğü, şehirlerin boşaldığı, elektrik gibi çok gerekli, önemli teknolojilerin kullanılamadığı bir tablo aslında bizlere veriliyor ve bu tabloda insanların iki tane seçimi olduğunu görüyoruz. Bu seçim Stephen King'in kitaplarından aslında aşina olduğumuz ama tam da gerçekçi de bulamadığımız biraz fantastik bir tarafı olan rüyalarla bir tarafa iki kutuplu bir yapı elde eden bir toplum takip edeceğiz. Şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanlar bir rüya görüyor. Aslında ortak diyebileceğimiz bir rüya görüyorlar. Burada Abagailana isminde bir karakter var ki bu iyiliği sembolize ediyor. Onun dışında bir de Randall Flagg var. Kara adam, karanlık adam ya da farklı isimlerle çeşitli coğrafyalarda, Amerika içindeki çeşitli bölgelerde, eyaletlerde isimlendiriliyor. Bu da kötülüğün şeytani, karizmatik lideri olarak görünüyor ve insan kendi içindeki, kendi doğasındaki kişiliğine bağlı olarak, özelliklerine bağlı olarak bir tarafa doğru yöneliyor. Randall Flagg Las Vegas'a yerleşiyor ve Vegas'ta kendi krallığını kuruyor diyebiliriz. Kendi yöntemleri var ve toplum inşasında bu yöntemleri kullanıyor ki acımasız yöntemler bunlar. Bir tür korku imparatorluğu kurduğunu söyleyebiliriz.
Abigail Ana ise Boulder'a ilerliyor ilk yanına gelen kişilerle ve bu Boulder'da o da bir toplum kuruyor. Ki bunlar da gerçekten hani iyi insanlardan oluşuyor diyebiliriz. Zaten herkes rüyasında hem Abigail Ana'yı hem de Kara Adam'ı, Randall Flagg'i görüyor aslında. Ama dediğim gibi kişinin kendine ve değerlerine bağlı olarak hangi çağrıya uyacağı değişiyor kitapta ve aslında bu da kitabın karakter gelişimine çok değişik bir renk katıyor. Romanda başlangıçta bir grip salgınının hızla ilerleyişini takip ettiğimiz kısımdan, yani ilk 100-200 sayfadan birdenbire bu iyi ve kötünün mücadelesini, iki topluluğun birbiriyle mücadele etmesini gösteren bir kitaba dönüşüyor. İkinci bölüm genel okuyucu olarak biraz temponun düştüğü bölüm olarak adlandırılsa da bence öyle değil. Daha farklı bir havası var ve özellikle karakterler, dediğim gibi şimdi birazdan karakterleri tek tek, önemli karakterleri söylemeye çalışacağım. Özellikle onları takip etmek çok keyifli oluyor gerçekten. Bahsetmemiz gereken kişi Stu Redman. Sıradan ama kararlı lider olarak karşımıza çıkıyor. Fran var, Franny Goldsmith. O da hem umudun hem de yeni yaşamın sembolü gibi bir rol üstleniyor. Nick Andros ve Tom Cullen var. Bunlar belli problemleri olan iki karakter. Bir tanesi duyamıyor. Yani Nick Andros duyamıyor. İkincisi Tom Cullen ise zeka geriliğinden muzdarip bir insan. Bu ikisi bir arada yolculuk yapıyorlar. Yani yolculuklarının bir kısmını birlikte geçiriyorlar. Ve bu ikisinden de dışlanmışlıkların masumiyetini takip ediyoruz. Yine Larry Underwood var. Bencillikten sorumluluğa evrenen bir anti kahraman olarak karşımıza çıkıyor. Harold Lauder yine burada bahsetmemiz gereken karakterlerden bir tanesi. Kıskançlığın ve bencilliğin nasıl kötülüğe evrilebileceğini bizlere gösteriyor. Bundan başka bahsedeceğim bir de çöpçü adam var. Trash Can Man. Çöpçü adam da delilikle saplantının bir birleşimi. Tabii Randall Flagg ve Mother Abigail'i ayırıyorum. Yani onlar Abigail Ana iyiliğin ve böyle tanrısallığın bir sembolü. Randall Flagg ise tam bir şeytani figür diyebiliriz. Yani şeytanın bir askeri de olabilir, şeytanın ta kendisi de olabilir. Artık burada karar size bırakıyoruz çünkü Stephen King de aslında bu kısmı çok net bir şekilde anlatmıyor bize. Yani özellikle işte Randall'ın mesela ölmemesi, çağlarda ya da dönemler içerisinde yeniden insanların karşısına farklı şekillerde, farklı isimlerle çıkıyor olması vesaire buradaki o şeytan figürünü güçlendiren anlatımlar. Tabii 90 yılında böyle bir kitap yazılmış olması gerçekten ilginç. Biz biliyorsunuz 2019'un sonunda 2020 yılında büyük bir Covid salgını yaşadık ve buna çok benzer bir aslında hikaye okuyoruz burada. Sadece bizim Covid salgınında yaşadığımız virüsün özelliği öldürücülüğünün çok yüksek olmaması. Yani Covid evet çok büyük bir pandemiydi. Zorlu ve güçlü bir virüstü ancak öldürücülüğü düşük bir virüstü. %10'un altındaydı ölüm oranları yakalananlarda. Ancak buradaki bahsettiğimiz Kaptan Trips ise ya da bu süper grip ise Öldürücülüğü %95'in 97'nin üzerinde olan bir virüs ve çok hızlı yayılıyor. Covid de yayılımı gerçekten güçlü bir virüstü. Ancak burada öldürücülüğün çok yüksek olması aslında tabloyu çok daha dramatikleştiriyor. Virüsün çıkış noktası ise tabii ki biz Covid'in çıkış noktası ülke olarak Çin ama yani sebebini bilemiyoruz. Doğal bir virüs mü vesaire. Bu kitapta ise Amerikan toplumunun özellikle yaşadığı soğuk savaş, işte bu biyolojik savaş korkularının bir yansıması. Burada şunu söylemek istiyorum. Askeri bir tesis var. Bu tesis çeşitli biyolojik silahları da geliştirmeye çalışıyor ve kitapta bu tesisten bir sızıntı oluyor. Yani bir kişi aracılığıyla bir sızıntı yaşanıyor ve kontrol edilemez bir şekilde virüs bütün dünyaya yayılıyor. Bu tesis de tabii ki başarısızlıkla çökmüş oluyor. Bu komplo teorisini 1990 yılında, hatta 78 yılında Stephen King bu şekilde, yani insanların kasıtlı olarak yapay bir şekilde ürettiği bir virüsün yayılımı olarak işlemiş bu eserinde. Gerçekten bence ilgi çekici bir senaryo ve insanda düşündürücü bir tarafı var. Bu rüya konusunun bir yere tam olarak bağlanmaması ya da gerçekçi bir şekilde açıklanmaması kitabın bence inandırıcılığını ya da işte kurgunun çok güçlü olmasını engelleyen bir özelliği. Bu da bir yere bağlanabilmiş olsaydı, ki mesela Dan Brown bu konuda Stephen King'den bence bir tık daha önde. Yani Stephen King bu tarafı açık bırakıyor. Bunu seven de var ama ben galiba o tarafta değilim. Yani o da bir yere bağlanabilseydi eğer gerçekten çok eşsiz bir hikaye ortaya çıkmış olabilecekti. Ama bu kadar kusur tabii ki kabul edilebilecek seviyede diyebilirim. Çünkü kitabın özellikle uzun olmasıyla karakterlerle okur arasında çok güzel bir bağ oluşuyor. Uzun yıllar unutamayacağınız karakterler tanımış oluyorsunuz. Stu Redman'ı ben unutacağımı hiç zannetmiyorum. Yine Fran, Larry Underwood, dediğim gibi Tom Cullen. Bunları ezberden çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum karakterleri ki bir yıl sonra da bence rahatlıkla bu karakterlerden bahsedebileceğim ve kişiliklerini hatırlayabileceğim. Bu tabii kitabın dediğim gibi uzun olmasının da verdiği bir avantaj ama yine de karakter gelişimlerinin güçlü bir şekilde işlenmesi benim hoşuma gitti. Kitabın da en güçlü özelliği bana göre. Peki siz böyle bir senaryoda videonun başında sorduğum gibi hangi tarafı tercih ederdiniz? Bununla ilgili aklınızda bir şey var mı? Ya da kitabı okuduğunuzda hangi taraf size daha yakın geldi? Bunları çok merak ediyorum. Tabii ki iyilik tarafını anlattığı için Boulder insanlara her zaman çekici geliyor ve doğru olanmış gibi geliyor. Ancak diğer taraftaki karakterlerin de kendilerine göre sebepleri var o tarafa gitmelerinde. Özellikle burada seçim tabii ki birçok karakter üzerinden anlatılıyor olsa da Harold Lauder'ın hikayesi bu aradaki bağlantı için çok önemli bir hikaye. Ki ona eşlik eden bir karakterimiz daha var kitapta. Dediğim gibi bunlar köprü karakterler olduğu için bunların gelişimini çok dikkatli bir şekilde takip etmeniz çok önemli. Bu da kanalın ilk King videosu oldu. Tabii Randall Flagg özellikle kötü karakterimiz. King evreninde çok karşılaşılan bir karakter tipi. Özellikle Kara Kule serisinde de buna benzer bir karakter var ki tiplemesi de çok benziyor gerçekten. O yüzden Eğer King evrenine de bir bağlantı yakalamak istiyorsanız da Randall Flagg'i özellikle takip etmeniz gerekiyor. Sizlere şiddetle tavsiye ettiğim bir kitap daha. Bundan başka King videosu muhtemelen gelecektir. Özellikle Kara Kule'yi düşünüyorum. Yine yeni çıkan kitapları var Stephen King'in. Belki onlar olur. Belki yine buna benzer kıyamet sonrası ya da korku gerilim değil de biraz daha böyle toplumsal kitapları olabilir. Bu kitapları inceleme ihtimalimiz var. Hepinize beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.